Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yine yeni sezon çok güzel bir elbise modeliyle daha karşınızdayım. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten hem enerjisi hem duruşu harika bir elbise olmuş. Seyyar kemeri mevcuttur hanımlar. İsterseniz kullanabilirsiniz. Ben üzerimde duruşunu göstermek için kullanmadım. Etek ucumuz yine hareketlidir. Kumaşını yakından şöyle görelim. Pamuklu bir kumaşa sahip olup manşetlerimiz penyedir hanımlar. Gayet şık bir görüntüye sahip. Hem spor hem klasik rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Hanımlar, bu görmüş olduğunuz güzeller güzeli elbise
Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın. Fikrimin ince gülü.